Merhabalar değerli takipçilerim, Zülbiye'nin Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin. Evlerimize huzur, hanemize besbereket versin. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun. Evet değerli takipçilerim, bugün çok güzel bir modelle sizlerleyim yine. Şöyle mor renginde ipim var. Bu iple çok güzel model işleyeceğiz inşallah. Şöyle ben zincirimi hazırladım. Ve Bismillahirrahmanirrahim diyerek modelime başladım. Bugünkü ipim bayağı kalın. Yelek ipi. Şöyle iki tane zincir, iki tane atladım ve şöyle iki tane V şekli yaptım. İki zincir çektim, iki tane atladım, tekrar V şekli yaptım. Bir zincir, V şekli. Şöyle. Şurada zincir çekilmemiş herhalde. İki zincir, şöyle bir zincir, iki zincir. Modelimizin döşemesi böyle. Bir zincir, aynı yere bir tane daha batıyoruz. İki zincir çekiyoruz ve şöyle iki. Tekrar bir zincir, iki zincir V şekli yapıyoruz. Bu model tam kışlık e, yelek içi arkadaşlar. Şöyle aynı şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz.
Ve kenar örüyoruz. iki, evet. Bakın bu şekilde modelimizin kurulumunu işledik. Ve şöyle üç tane kenar modelimizi yapıyoruz. Ve şöyle iki zincir çektim. Şuradan şöyle trabzanın aynı yere bir trabzan daha ve şöyle ön kısımdan çekiyoruz bu şekilde. Tekrar iki zincir şöyle batıyoruz ve buradaki boşluğa bir zincir, bir trabzan, tekrar V şekli yapıyoruz. Bir başındakine, bir sonundakine şöyle işlem yapıyoruz. Tekrar aynı işlem. Tekrar aynı yere bir trabzan ve şöyle çekiyoruz imleğimizi. İki zincir, Devam ediyoruz. Boşluğa bir trabzan, bir zincir ve tekrar şu aradan geçiyoruz. Zincirimizi çekiyoruz. Şöyle aradan geçiyoruz. Boşluğa V şekli işliyoruz. Devam ediyoruz. Aynı işlem. Sıra sonuna geldik. Evet, kenar örüyorum. Bakın bu şekilde devam ediyoruz. İpim biraz koyu olduğu için yine de belli eder diyorum. Ve kenar ördüm. Şöyle. Şimdi şuradaki, evet, şöyle batırdık tığımızı.
üç tane trabzanımı tekrar yaptım. Çünkü bir tanesini eksik kalmış. Bakın şurası. Tekrar iki, üç ve bakın ön taraftan da şöyle çekiyoruz ve boşluğa bir trabzan, bir zincir ve şöyle arasından geçiyoruz. Bu şekil. Tekrar şöyle batıyoruz ve şöyle arasından geçiyoruz. Şöyle arasından geçiyoruz ve bir zincir, bir trabzan işliyoruz ve şöyle aradan geçiyoruz. Tekrar birinci değil ikinci trabzan. Sonra boşluk, bir trabzan, bir zincir, tekrar hemen yanındakinin arasından geçiyoruz. Biraz oyalayıcı bir model ama güzel. Ön tarafı da örerken aynı işlem, arka taraftan da imleğimizi ön taraftan çekeceğiz. Arka kısma doğru. Çok güzel. Dediğim gibi kışlık yelek modeli. Şunu atlıyoruz. İkinciyi arasından geçiyoruz. Şuradaki boşluğa bir batıyoruz, bir zincir. Boşluğa batıyoruz. Yanındakinin arasından geçiyoruz. Şöyle bir tane atlıyoruz.
Ve boşluğa batıyoruz. Arasından geçiyoruz. Ve son kenara geldik. Burada da üç tane trabzan. Bakın arka kısmı, ön kısmı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim modelim böyle oldu. Şahane bir model. Anne yeleği modeli, kışlık yelek modeli, hırka modeli. Çok güzel bir model. Ve çok da kolay arkadaşlar. Kolaylıkla herkes örebilir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim bu modelim böyle oldu. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.